Merhabalar. Yeni bir C# eğitim serisiyle karşınızdayım. Bu eğitim serisinde C# ile uygulama yazarken neredeyse herkesin kullandığı ama gözlemlediğim kadarıyla pek fazla kişinin neden ve nasıl çalıştığını bilmediğini fark ettiğim bir konudan, lambda ifadelerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi nedir bu lambda ifadeleri diyecek olursak, bu şekilde de gördüğünüz gibi değişken isimlerinden sonra bir ok gösteriminin peşi sıra bir kod bloğu şeklindeki ifadeler. Ben burada tek satır ile göstermiş olsam da bunun çok satırlı yapıda da yazabiliriz. Dediğim gibi bu tarz ifadeleri LINQ kütüphanesini kullanırken ya da Entity Framework gibi paketlerden faydalanırken sıklıkla kullanıyoruz zaten. Bu eğitim serisinde de bu ifadelerin nasıl çalıştığından bahsedeceğim ama bunu yapabilmek için öncelikle anonim metotlardan, anonim metotların var olmasını sağlayan delegate metotlardan bahsetmem gerekli. Durum böyle olunca da ilk olarak delegate metotlardan bahsedip sonrasında anonim metotlardan ve son olarak lambda ifadelerinden bahsetmeyi planlamıştım. Ama bu yapıların yanında C#'ın bize sunduğu diğer bir faydalı özellik olan extension metotlardan bahsetmeyi de uygun gördüm. Şimdi delegate metotlar aslında çok geniş bir konu. Ben burada çok basit bir şekilde ele alacağım. Belki ilerleyen süreçte bir multi-thread eğitim serisi, yani paralel programlama eğitim serisi hazırlarsam orada daha detaylı bir şekilde anlatırım diye düşünüyorum. Şimdi gerekli açıklamaları zaten ilgili videolarda yaptığım için sözü daha fazla uzatmadan delegate metotlarıyla serimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi seri boyunca geliştireceğimiz konsol uygulamasını oluşturdum. İsmine lambda expression dedim ben ve boş bir main metodumuz var. Şimdi add tender diyerek buraya bir hello world yazdıralım. Ctrl F5 diyerek de çalıştıralım. Evet, çalışıyor. Hatta console.readkey diye ben ekleyeyim ki şuradan debug etmeye çalıştığımda bizi beklemeden gitmesin. Evet. Şimdi bu videomuzun konusu delegate metotlar. Nedir delegate metotlar? Kendisiyle benzer özellikteki fonksiyonları çağırıp çalıştırabilen değişkenlerdir diyebilirim. Şimdi normalde JavaScript veya Python'da geliştirme yapıyorsanız orada bir fonksiyonu değişkene atamak ve çağırmak çok büyük bir olay değil biliyorsunuz ama burada biraz, yani C# tarafında biraz zahmetli diyelim, ufak tefek işlemler yapmak gerekiyor. İşte bu işlemlerden biri de bu fonksiyonu çağıracak değişkenin, yani delegate'in tanımlanması işi. Öncelikle delegate'i tanımlamadan önce bir fonksiyon oluşturalım. Onun üzerinden gidelim. Static dönüş tipimiz void to console diye string bir ifade alıp bunu Konsola yazdırıyor. Hatta şimdi bunun console write line'dan farkı olması için to upper diyeyim. Yani aldığı ifadeyi büyük harflere çevirip yazdırıyor. Nasıl kullanıyoruz normalde? To console deyip çalıştırdığımda büyük harflerle yazmış olduğunu görüyoruz. Demin ne dedik? Kendisiyle aynı özelliklerdeki fonksiyonları ifade edebilir bu delegate'ler dedik. Şimdi delegate'imizin özelliklerini belirtmemiz gerekiyor o zaman. İşte zahmetli dediğim kısmı burası. Öncelikle delegate tanımlamak için delegate keyword'ünü kullanıyoruz. Daha sonra ifade edeceği fonksiyonların dönüş tipini söylüyoruz. Void bu durumda. Printer delegate diye adını veriyorum ve parantez içerisinde alabildiği parametreleri text diyelim bu durumda. Ne yapmış oldum? Delegate metodumuzun kendisini, yani özelliklerini ifade etmiş olduk. Şimdi bu yapıda bizim toConsole metodumuz var. O zaman bu toConsole için kullanabiliriz. Öncelikle şunu bir kapatayım. Daha sonra şimdi printer delegate metodumuzdan bir printer değişkeni oluşturalım. Daha sonra bu printer değişkenimize metodunu atayacağız. Bunu da eşittir dedikten sonra to console diyorum ve atıyorum. Peki şu an oldu mu? Bitti mi iş? Gördüğünüz üzere bir şey yazmadı. Çünkü bu bitmedi. Biz metodun kendisini, yani body'sini atamış olduk. Şimdi artık bu console gibi davranıyorsa buna almak istediği parametreyi de vermemiz gerekiyor. Yani printer deyip çağıracağız ya, çalıştıracağız. To console'u çalıştıracağız. Invoke deyip burada hello world yazıyoruz. Şimdi çalıştırıyorum. Yazdırdı. Ne yapmış oldum? To console metodunu, kendisine verdiğim to console metodunu invoke diyerek çalıştırmış oldum. Tabi bu durumda çalıştırmak için şunu silip de çalıştırabiliriz. Yani o invoke dememiz mevcut durumda zorunlu değil. Ama ben yine de bu görünmesi açısından çoğaltıp bu satırı şunu yorum aldıktan sonra bu şekilde kullanayım. Şimdi baktığımız zaman normalde şurada to console deyip yani bir satırda bu işi çözebiliyorken burada 1, 2, 3, 4 satırda bu işi çözüyor olduk. Yani diyebiliriz ki ne anladık bundan? Tabii demeyin bunu. Neden bunu demeyin? Pek çok özellikte olduğu gibi bu tarz özellikler yani proje biraz daha büyüdükçe, karmaşıklaştıkça anlam kazanmaya başlar. Ve hatta şu şekilde Bir satırda azaltabiliriz. Neyse. Tabii hala çok da anlamlı değil yani. Tek satırlık işi 3 satıra çıkardı. O zaman biraz ortalığı karıştıralım. Bir sınıf eklemek istiyorum. Adına da person diyorum bu sınıfımın. Public class person dedikten sonra props değil, prop string name. Tamam. Bunu çoğaltıp last name diyorum. Prop int yaşını alabiliriz. Bir de prop char ile cinsiyet alabiliriz ki biz biyolojik cinsiyeti konuşuyor olalım. Yani kişi kendisini nasıl tanımlamak istiyorsa öyle tanımlayabilir. O yüzden sex diyelim. Yani gender'da kullanmak isteyebilirsiniz burada. Dediğim gibi biz burada biyolojik cinsiyetten bahsediyor olalım. Şimdi bu person class'ından bir liste oluşturmak istiyorum. List person people new dedikten sonra buna şimdi kullanıcılar ekleyeceğiz. Ben burada videoyu durdurayım. Evet, şimdi burada 100 kişi eklemiş durumdayım listemin içerisine. Şunları yorum satırına alıyorum ben yine. Şimdi burada ne yapacağım? Bir for döngüsü içerisinde, for each döngüsü içerisinde var person'ın p'si şunu diye değiştirdikten sonra, evet, sorunumuz çözüldü. Yazdırmak istiyorum. Şunu koyduktan sonra ad soyad için alanları aldım. P nokta name, pardon, boşluk P nokta last name dedim. Tabii ben herkesi yazdırmak istemiyorum şu an. Şimdi görelim. Burada 100 kişi yazdı. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ctrl X deyip bunu if'in içerisine alıp p nokta age 18'den küçük olanları yazdırmak istiyorum. Çalıştırdım. Evet. Şimdi aynı şekilde bunun kopyalayıp Büyüktür 65 diyelim. Tabi şurada kimin kim olduğunu bilemeyeceğiz. Hepsi birbirine girdi. Şöyle yapalım. Under 18 years old dedikten sonra buraya da yine 1 deyip 65 yaşın üzerindekiler olduğunu söyleyelim. Tabi hala çok okunaklı değil. Bir şey daha ekleyebiliriz. Şöyle bir şey yapabilirim. Nokta pad right deyip 25 virgül bir karakter verelim. Alt olsun da. Tabi şurada parantezimiz kötü oldu. Bunu aldıktan sonra Ctrl X şuraya da yapıştıralım. Ve çalıştıralım. Evet, böylelikle ne yapmış olduk? Bölmüş olduk. Şurada hala bir şey var. Bir satır daha eklesek o sorun da çözülmüş olur. Evet. Şunu da tire güzel de normal tire yapalım. Neyse. Şimdi bunlar birbirinin aynısı aslında. Yani şu kod bloğu ile bu kod bloğu birbirinin aynısı. Yani bunları bir fonksiyon haline getirebiliriz aslında. Yani şu şekilde. Static void under dedikten sonra şunu alayım. Static void over dedikten sonra da şu kısmı alayım. Artık bunları burada çağırabilirim. Under 18 5 dedik ve çalıştırdım. Aynı sonucu alıyorum. İşte main metodum biraz daha sade hale geldi. Ama Aynı kod miktarınca işlem yapmış oldum. Yani bunları tekrar tekrar yazmış oldum. Ama aslında incelediğimiz zaman bu iki metot birbirine çok benziyor. Farklı olduğu birkaç yer var. Onlardan biri bu başlık kısmı, title yani. Bir de şuradaki koşulumuz değişiyor. Şimdi burada aslında bize bir true false ifade geliyor. Yani true false gelen, true false döndüren bir fonksiyon yazıp burada kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. Yazalım. Static, pardon, bool is under 18 years old diye ekleyelim de. Daha sonra burada ne yapacağım? Person alacağım. Return person nokta age küçüktür 18. Yani küçükse true, değilse false döndürecek bu. Artık burada bunu kullanabilirim. Tabii bu şöyle anlamlı yapalım. Evet. Şurada is under dedikten sonra tamam diyor zaten. Person değil, P'yi vereceğim. Evet. Şimdi bunu alıp yine over 65 yaş üzeri olan kısmın üzerine de gelip is over, burayı da 65 yapıyorum. Şu kısmı yine büyüktür 65 diyorum ve burada da is over dedikten sonra fonksiyonu bizim için tamamlıyor. P'mizi yani kişimizi veriyoruz. Ne olmuş oldu? Aynı şekilde çalıştı. Yani 18 yaşın altından küçükler 65 yaş üzeri kişileri gösterdi. Kapatalım. Tamam. Güzel. Yani o zaman benim ne yapmam gerekiyor? Buraya bir fonksiyon vermem gerekiyor. Peki bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Şuradan kontrol edecek olursak dönüş tipi mantıksal ve person tipinde bir parametre alıyor. O zaman bir delegate metod oluşturalım. Ya da metodu şimdi değil de bu videoyu sonlandıralım çünkü 10 dakikanın üzerinde oldu galiba. Bir sonraki videoda delegate ile bu süreci sadeleştirelim.